Hadi gel. Hadi gel Allah'ını seversen.
Yani bir abi
Göstermiyor bana. Çünkü bunlarla uğraşıyor. Kim olduğunu bilmiyorum.
ama
O yüzden salladım. Karlof'la tanıdık geldi. Nasıl ya? Ha. Kar doksan sekiz mermisi yetmiyor. Evet. Evet. Ananı siktim şimdi seni.
koşuyorum.
Bir tane daha var, dikkat et.
Kesin
Önümde adam var. Kerem. Arkadaşı var. Git abi git git. Götür. Götür götür götür. Üstteki düşene götür. Gerek kalmadı. Adamlar hemen önümüzde. Ben şunları şuradan bir çekeyim abi. Bir gitti.
koşuyorum.
Gittiler.
Ama sanki şeyde polis de doluydu ya. Dikkat et.
Öbürkü zaten kırık.
Bunu çektim. Nice.
Ya öyle bir yakalandım ki.
Böyle demeçler, böyle asistler, böyle.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Fuck you, asshole. Right.
Bekliyorum.
elli beş metre. Şurası kaç metre ya? Bende niye gözükmüyor bu?
Fuck you. I'll be back.
altmış üç. Vurabiliriz.
Gelsin diye bekliyorum.
Fuck you.
Oğlum buraya inmedi mi bu adam?
Şöyle ilerledi. Şurada adam.
Get out. Fuck you, asshole.
Nerede abi?
Şu tarafta. Karşıdan çıkacak.
Fuck you, asshole.
Bir canı var.
Fuck you, asshole.
Self paramız var.
Zaten üçü de duruyor. Oğlum.
Fuck you, asshole.
Geldik.
Al parayı bırak. Davulun üstüne gidip gelsem mi acaba?
İstersen. Loadout'lu mu?
I'll be back.
Ya,
Loadout çekelim mi artık sence?
ya çekeriz de şuradakiler bakıyor işte yani. Burası da açık. Orospu çocuğu kamyonu şey yapmasaydı. Düştü bir. Yanaş ya loadout'a.
Tamam. Evet, şu araya gireriz.
Fuck you, asshole. Right.
Gördün.
Aynen. Soldan geliyor.
Fuck you.
Burada adam.
Tamam. Buradan sniper bakıyor. Arkamızdan sniper atıyor.
Nereye gitti bu adam ya?
Durma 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 gel.
Gökhan arka.
Köprüde adam yıktı.
Whore.
Dur kanka dur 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 dur.
Selfie vardı onun.
You asshole.
Tek değildi.
Tamam. Şu arkadakilerden birini çektim.
Asshole.
Zar zor.
Çok güzel.
O nerede? Böyle mi gitti?
Daha sağda. Ölüsü.
Evet.
Şimdi arkadaşı var mı? Yani direkt ölmedi zaten. Bak wipe da demedi. Şu sekizisini alacağım. Armor box var.
Vah.
Fuck you, asshole.
Bu Ladra birkaç kere dörtlü dört attachment'lı gördüm. Ne alaka Gökhan? Millet yeni kullanıyor diye mi öyle yapıyor yoksa bir olay mı var?
Yeni yeni.
E yani dolduramıyor.
Yenidir kanka, leveli düşüktür. Bunun arkadaşı burada bir yerde yatıyor mu acaba ya? Tutamazsa kaldırayım onu.
Tek duydum ama
Sen alana bak, alan yorumunu yap.
alana bakalım.
Şurada durup biraz karşıdan gelenleri elimine edelim mi acaba? Çok kill çekeriz.
Olabilir.
Oyunun turuncu ladrası mı? Bu adamdan bulduğum dört ötesi.
Bilmiyorum kaç mermi kaç mermi. Bana bak.
elli, ha, elli beş. Oyununkini alayım. Ben de bir yanına mı çıkayım, ne yapayım?
Olabilir. Biraz işine ikimiz birden gitmeyelim.
You asshole.
Tam mermi bitti ya, çıldırırsın ya. Aha, bunu yine vurdum ama.
Fuck you, asshole.
Kırık.
Aha.
You asshole.
Helal.
Çok uzak kalıyor diğeri bana. Sekiyor silah yok.
Aha.
Mermi harcamayayım.
Aynen. Hop.
Ups. Sağdan yedim.
Gördüm, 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 gördüm.
Asshole.
İyisin.
Name of.
Fuck you, asshole.
Rest time. Aa, öbürkü. Çok mu sollu gitti ya? Var mı pingim?
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Herem alan. Ben diyorum ki şöyle gibi.
Diyorsun.
Yani şu Recon drone'u mu tutayım, armor box'ımı alayım. Ben de burada armor'lar var.
Evi de almak lazım aslında.
P Y D mi alayım?
Hı?
Ne alayım?
Şu evi almak lazım bir yandan da işaretimdeki.
Ne oğlum senin işaretindeki? Tamam, gideceksek gidelim.
Alan orta.
Sağlı sağlı gidelim diyorsun önce senden.
Armorlar var burada.
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
Sağımızdan var mı biri ya? Çıkar mı acaba?
Ben drone alayım dedim ya.
Araç
Nerede?
devam etti. Oralarda bir yerde durmuş olabilir mi bu ya? Yok, devam etmiş. Yo. Şimdi devam ediyor.
I'll be back.
S- Prison'da adam var. Prison'ın önünü kapatalım.
Gördüm. Hadi göster.
Birden fazla olabilir.
Ananı.
Geçeyim mi öne?
Geç öne geç geç geç.
Fuck you, asshole.
Sniper bakıyor.
Fuck you, asshole.
Bizi şu an vuramazsan sıkıntı çıkaracağız sana ama. Uçtu buraya doğru.
Nasıl önünü kapatayım? Geri çık geri çık geri çık geri çık. Öbürkünü görmüyorum. Uçuyor. Geliyorum.
Kamyona doğru. Şunun içinde.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Tamam.
Fuck you, asshole.
Vuramadı lan.
Hatta alana mı düştü ya o? Önümde de adam. Şunun orada. Alana düşmüş olabilir.
Enemy U A V overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. No more fighting in the gulag.
Fuck you, asshole.
Yok ananın ama. Ee, self yapacak şimdi bu.
You, asshole.
Ananın mı senin ya?
You've got a loadout drop inbound.
Senin alanından loadout.
Fuck you, asshole.
Abi bir mermim vardı, onu da sıktım ya.
Bak.
Şaka gibi ya. Ya şaka gibi.
Arkadaşı da burada bir yerden sisledi sanki.
Evet evet sağdan sniper bakıyor, durma. Şuradan sniper bakıyor.
Ay etini yiyordu bu da.
Evde mi kayaya mı geçti?
Only ten left.
Şurada bir yerde. Gitti.
Şuradan sniper bakıyor sana.
Fuck you, you asshole.
Bu herif etini yiyor bu herif. Orada kaldı galiba ya.
The safe zone.
Tek de gider
Darlama adamı.
You're losing ground.
yani.
Move it.
Tamam. Alan geliyor yalnız.
Evet, bir adım öne geçmem lazım çünkü.
O da çıkacak.
Fuck you.
Evdeki arkadaşı değilmiş.
Aynen.
Bu ne lan?
Bakıyor hala.
Fuck you, asshole. Fuck you, asshole.
Şu ev mi?
I'll be fuck you.
Bu ev bu ev. Önündeki.
Orada duramazsın.
Üst
Bakıyorum ben, sen gel.
katındaydı.
Tamam bakıyorum. Geç abi. Çıkmış mı çoktan?
Ee,
Şuradadır.
bu eve girdim.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Şu evde adam var.
Buraya gideceğiz.
Solid work evading the enemy. You're clear for now. Your squad mates located a high-value target. Hunt them down.
Arkası bende.
Squad's in the safe zone. Gas is moving. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Burada iki takım var.
Fuck you, asshole.
Abi mermi bitti, yapma.
Fuck you.
Oraya sık biraz.
Only four left.
You, asshole.
Abi şaka mı bu ya?
Herkesi şunlar vurdu galiba. O evdeki.
Fuck you, asshole.
You're in the top three. Don't let up now.
Ay senin bozdu.
Hmm. Kırık. Alan dışına düştü.
Gas is moving in. New safe zone located.
Abi şuradakiler kötü oldu işte ya. Şu yıktığım iki tane adam ya.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Tamam iki tane ikili.
Görüşmek üzere.
Bir tanesi alan
Kendinize iyi bakın.
O alan dışı
dışına düştü. O
Bay
olanı
ölecek.
bay.
çekmek lazım. Taraf yok herhalde.
Biri burada bir yerde.
Fuck you, asshole.
O öldü.
Öldü o. Rest atıldı.
Şurada adam mı var?
Orada değil de şurada var.
Safe zone is a long way from your location. Move like you mean it.
Ha, sis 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 sis. Gidip onu almamız lazım. Sisliye sisliye.
I'll be back.
Sen de bakarak ol buraya.
Biliyorum. Solum. Bir sis daha var mı? Yukarıya al.
Dur hafiften görmeye çalışacağım. Ha göstermiyor ya. Ha. Helal. Düşürdüm birini.
Rez. O adamı sen düşürdün ya.
Aa. Ha ben sıktım. Şey oldu da.
Şu eğimin hızına bak.
Olsun.
Eğim bot gibiyim.
I'll be back.
Güzel oldu. Ay ellerine sağlık.
Sen bunu düşürdün, çekmedin mi?
Yok çekemedim işte. Sis attı arkadaşı. Mermim bitti o ara. Şarjörüm bitti dedim ya.